Problemli misin kardeşim sen?
Hayır, yani evet dedemiyorum ben. Şu anda çok duygusal bir kaosun içindeyim. Sorularınıza net bir cevap.
Ya e, komiserim affedersiniz bir travma geçiriyor ya şu an. Çok üstelemesek olmaz mı?
Olur. Şimdi çocuklar, bu iki karı tam bir şebeke. Analı kızlı çalışıyorlar. Dolandırmadıkları adam kalmadı yani anlayacağınız. Ulan bir de dilsiz numarası yapıyor ki namussuz. Herkesi inandırmış. <laughs> Nerede geri zekalı var? Önce kendine aşık ediyor, sonra ameliyat parası falan filan derken anladın mı? Pır uçup gidiyorlar. Ha, hatta bakın durun, diğer Kamilleri çağırayım da görün, birbirinizi tanıyın yani. Gelsinler. Bak, <laughs> bu Kamil sevgilisi elli bin lirasını çarpmış. Bu Kamil sözlüsü elli beş bin lirasını çarpmış. <laughs> Bu nasıl bir Kamilse yeni tanışmışlar ama otuz bin lirasını çarpmış. <laughs> Sen nesiydin Hikmet?
Biz öyle aile arasında nacizane ben nişanlısıyım.
Ee, tabii. Kıdeme göre en fazla sana çakmış. Yetmiş bin. İfadelerinizi alsınlar gidebilirsiniz.
Sağ olun komiserim, kolay gelsin. Yürü.
Tanıştığımıza sevindim. Büyük geçmiş olsun kardeşim.
Yürü zırlama, rezil ettin bizi.
Kamil bunlar ya.
Özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
Hikmet, Hikmet kahretme kendini, üzme kendini ya. Ya boş ver be. Üf, paranın ne önemi var? Mühim olan insanlık.
Abi tabii. Mühim olan insanlık. Ben zaten Bebek'te doğmuşum abi, yalı dairesinde. yetmiş bin lira benim aylık tuvalet masrafım. Ne bileyim ben, bir ay götümü silmem olur biter yani. Mühim olan insanlık.
Ya abicim neyin muhasebesini yapıyorsunuz Allah aşkına? Neticede olay bize girdi mi? Girdi. Bitti buraya kadar. Bir dakika. Her zamanki gibi saf ve kandırılan taraf yine biz olduk.
Ulan bir kulağımızın arkası kaldı ya. Memlekete bak lan, çivisi çıkmış ya.
Hadi bu Hikmet saf. Biz nasıl inandık bu karılara? Beraber göbek bile attık be.
Sus sus.
Abi çok feci taklaya geldik amına koyayım.
Ulan benim de adım Hikmetse şu koca İstanbul'u hallaç pamuğu gibi atıp o mihribanla anasını bulmazsam adam değilim lan.
Adem abi, Nuri Alço gibi olmuşsun.
Şekle aldanmayın, emanetçiyiz. Şuradan benim ketenpereci kadın kataloğunu ver bakayım. Ver. Bebek yüzü Sakine, bu mu?
Bu değil abi.
Patates Ayşe.
Mihriban güzel kızdı.
Çatçut Neriman, bir de bu var.
Yok, bu çok yaşlı.
Oğlum tipini anlatın, nasıl bir şeydi ya?
Abicim sahtekarlardı işte yani. Dolandırdılar bizi. O kadar da güvenmiştim ben onlara. Yok bulamayacağız biz bunlara.
Lan Asamoah, tipini diyorum, tipini.
Ha, ben de bir fotoğraf olacaktı abi.
Heh.
Hah bu işte Mihriban.
Bildim lan bunu. İşte burada. Analı kızlı çetesi.
Ha.
Bunlar çok popüler bu ara. Ege ve Marmara bölgesinde baş gösteriyorlar. yüz yirmi sekiz kişi perişan oldu bunlar yüzünden. Ih. Buyurun yüz yirmi dokuz. Tamam tamam bırakma kendini. Sıfır sıkıntı. Bulacağım ben onları sana yirmi bir saat içerisinde.
Niye yirmi bir abi? Niye yirmi bir?
Öyle işte bu da. İşim var. Oğlum oynamayın aletlerle hadi. Dükkanı dağıttınız amına koyayım. Yürüyün lan tamam. Ben bulacağım.
Hadi, hadi gel.
Kataloglara çıkmışlar oğlum.
yirmi bir saat mi? Ay anlasana kafasız kocam benim. Bu işte bir bit yeniği var. Neden yirmi dört saat değil? Neden yarın değil? Ha? Uyansana. Şapşik.
Oo, şapşik. Bir daha söyle.
Şapşik.
Evet, şapşik, şapşik.
Ne oluyor Servet?
Şapşik. Fatma, top aldım, kaleye doğru gidiyorum. Hadi gol atalım. Soyun.
Soyunmuyorum Servet.
Kızım, soyunsana.
Soyunmuyorum Servet.
Hadi. Hadi. Gel otur buraya. Otur.